Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi aslında bir hapishane değil, bir nevi işkence yeri. Kadın, çocuk, erkek ya da yaşlı. Buraya gelen herkes işkence yoluyla ıslah ediliyordu. Paranormal olayların zamanımızda bile varlığını sürdürdüğü, birçok mahkumun işkenceyle akıl sağlığını kaybettiği ve çığlıklarının duvarlara yansıdığı söylenen Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi'nin kuruluş amacı hapishane olması için kurulan bu yer aslında bir tövbe evi olarak tasarlanmıştı. Hatta hapishane olarak adlandırmak insanların aklına kötü bir imaj bıraktığından ötürü bu şekilde hitap edilmemesi isteniyordu. Tövbe etmek için kurulduğundan cezaevi olarak adlandırılması uygun görülüyordu. Suçlular burada hücre hapsi içerisinde herhangi bir başka kişiyle görüşmeden ve konuşmadan cezalarını çekeceklerdi. Ancak bu şekilde Tanrı ile olan bağlantıları tekrardan saf bir hale bürünebilirdi. Bu durumdan en çok zarar gören kişiler ise tabii ki mahkumlar oldu. A B D eyaletleri içerisinde maliyet bakımından en yüksek değere sahip olan ikinci hapishane Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi'ydi. Mahkumlar arasında olan samimiyeti en az seviyede tutmak, hatta samimiyet olmamasını sağlamak için hapishane mimarisi bu doğrultu üzerine kurulmuştu. Hapishanenin maliyeti o zamanın parasıyla tam olarak yedi yüz seksen bin dolar değerindeydi. Mahkumların ne gardiyanlarla ne diğer mahkumlarla samimiyet kurması, iletişime geçmesi istenmiyordu. İnsanlar burada gerçek anlamda yalnızlık ile sınanıyordu. Mahkumlar avlu saati gelip çattığında kafalarına çuval geçirilerek ve yanlarında bir gardiyan eşliğinde hapishane avlusuna çıkarılıyordu. Mahkumlar gün içerisinde avlu saatine kadar gardiyanın ayak sesinden başka ses duymuyorlardı. Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi'nde mahkumun halinden ancak mahkum olan anlar. Oraya gitmeden vatandaşlar mahkumların önceleri o kadar ağır bir ceza hayatı sürmediklerini, hatta iyi şartlar altında yaşadıklarını düşünüyorlardı. Ayrıca zamanında Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi'nin Beyaz Saray'dan daha fazla olanağa sahip olduğu konuşuluyordu. Hapishane içerisinde olan merkezi ısıtma sayesinde mahkumlar dalga konusu olmuştu. Ayrıca insanların orada iki yıldan fazla kalmamaları bu durumu daha da hafifleterek vatandaşlar için iyice alay konusu olmaya başlamıştı. Mahkumların uyması gereken kuralların en başında onların herhangi bir insanla iletişime geçmemeleriyken hapishanenin amacı ise bu kuralı mahkumların uyması sağlamaktı.
Bu kurallara uymadığı takdirde ise ağır cezalar ile onlara kuralları hatırlatmak ana görevleri arasında yer alıyordu. Eğer konuşmazsan ceza almazsın olarak adlandırabileceğimiz bu sistem ile fazlasıyla katı bir şekilde mahkumlar konuştuklarına pişman ediliyordu. Mahkumlara uygulanan işkencelerin hepsi için olmasa bile birkaç tanesi hakkında bilgimiz bulunuyor. Birinci bildiğimiz ise soğuk su banyosu. Bu soğuk suya sokulan mahkumlar kış ayında bileklerinden duvara asılarak donmaya bırakılıyordu ve kasıtlı olarak mahkumların hasta olması sağlanıyordu. İkinci ise demir tıkaç. Dili ile eli arasında gergin bir tıkaç bağlanan mahkumun kurtulmaya ya da konuşmaya çalıştığı sırada yoğun derecede bir acıyla karşılaşması sağlanıyordu. Üçüncü bildiğimiz ise delik hapsi. on dördüncü blokta bulunan ve toprak zeminden inşa edilen hücrelerde mahkumlar karanlık, soğuk ve böcekler ile yaşamaya zorlanıyordu. Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde Philadelphia kentinde bulunan bu tövbe evi artık turistler için bir gezi bölgesi olarak varlığını sürdürüyor. Ancak hapishanenin hala paranormal varlıklar ile dolu olduğuna dair günümüzde birçok söylenti mevcut. Bir çilingirin yüz kırk yıllık bir kilidi açmaya çalışırken sertçe geriye doğru itildiği iddia ediliyor. Orayı ziyaret eden turistler ilginç sesler duyduklarını söylüyor. Mahkumların iyileşmesini sağlamak amacıyla kurulmuş ve birçok kaynağa göre o doğrultu altında hizmet vermiş bir hapishane olan Philadelphia Doğu Eyalet Hapishanesi'nin iç kesimlerinden gelen seslerin sebeplerini bilmemekteyiz. Ancak ne o zamanda ne de günümüzde güvenli bir yer olmadığı düşüncesi insanın korkması için fazlasıyla yeterli bir sebep. Ormanlar bir o kadar güzel olsa da bazen esrarengiz konulara ev sahipliği yapıyor. Mesela Aokigahara Yugai Ormanı gibi. Aokigahara Yugai, Tokyo yakınlarındaki Fuji Dağı'nın eteklerinde yer almaktadır. Bu yoğun ve geniş orman, Japonya'nın en güzel ve el değmemiş bölgelerinden biridir. Ama aynı zamanda en kötü şöhretli alanlardan biridir. Aokigahara Japonya'da hayaletleri ve yogaileriyle ünlüdür. Aynı kişilerin geceleri ormana çıkıp insanları intihara sürüklediği söyleniyor. Ormanın aynı zamanda talihsiz, vefat edenlerin huzursuz ruhlarıyla dolu olduğu söyleniyor. Bazı geceler, hatta bazı günler ziyaretçilerin çığlıklarını, ağlamalarını ve feryatlarını duyabiliyorlar. Bir diğer efsane ise Upasute efsanesidir. Bu eski uygulamaya göre kıtlık zamanlarında yaşlı akrabaların ormana terk edildiği iddia edilir. Bu terk edilmiş ruhların ruhlarının ormana musallat olduğu ve ormanın ürkütücü ortamına katkıda bulunduğu söyleniyor. Bu efsanelerin yanı sıra orman birçok gizemle de örtülüdür.
Pusuların arızalanması ve elektronik cihazların arızalanması gibi açıklanamayan olaylar ormanın esrarengiz doğasına katkıda bulunuyor. Bazıları bu olayları ormanın yüksek manyetik aktivitesine bağlarken diğerleri bunun ormanın huzursuz ruhlarının işi olduğuna inanıyor. Hayatına son vermek isteyen insanlar bu ormanda çadır kuruyorlar ve hayatlarını gözden geçiriyorlar. Kimisi bu düşünceyi yaparken orman içinden yürür. Yolunu olur da hayatına kıymak istemez ve vazgeçip geri dönmek isterse iple yürüdüğü yollara işaret bırakıyor. Oraya gidip yasak olmasına rağmen gezenler bazen o ipleri görüyorlar. bin dokuz yüz altmıştan beri polis ve itfaiye teşkilatları düzenli olarak ormandaki cesetleri arıyor. Yetkililer kanıtlayabildiğinden daha fazla intihar olduğuna inanıyor. Ormandaki geçilmez bitki örtüsü nedeniyle birçok kişi hala kayıp. Lanetli orman efsanesinin bu kadar çabuk yayılmasına şaşmamalı. Aokigahara aynı zamanda şaşırtıcı derecede sakin olmasıyla da bilinir. Rüzgarı engelleyen yoğun ağaçlar neredeyse tüm gürültüyü bastırıyor ve hayvanların sesi nadiren duyuluyor. Aokigahara'nın kötü şöhreti iki bin on altıdaki The Forest'da dahil olmak üzere birçok Amerikan korku filmine ilham kaynağı oldu ve Japonya'da orman çeşitli dramlar için daha da çok ilham kaynağı oldu. Ormanın kenarında ormanda canına kıymak isteyen insanları caydırmak için dualar ve telefonla danışmaya işaret eden tabelalar var. Hayat insana zor gelse de lütfen böyle hayattan kendinizi kopartmayı düşünmeyin. Sağlıcakla kalın.